Herkese merhaba. Bugün kampımızın üçüncü günündeyiz. Ee, bugün yine tüm vücut egzersizleri yapacağız ama bugün, e, ilk günkü gibi her hareketi üç set yapıp sonraki sonraki harekete geçeceğiz. Ee, hazırsanız şimdi ısınmayla başlayabiliriz. Hadi bakalım, olduğun yerde koşmanı istiyorum. Evet, koşuyorum. Minik minik güzel. Devam et bakalım. Şu telif yüzünden, e, müzik olması beni o kadar mutsuz ediyor ki size, e, anlatamam. Evet, devam et bakalım şimdi. Ne yapıyoruz? Uzattım. İki adım aldım, karşıya uzattım. Evet, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Devam et bakalım. Uzat ayağını güzelce. Esnet. Eminim, e, iki gündür yaptığın hareketlerde kasların kısalmıştır, kasılmıştır. İyice güzel, güzelce ısındıralım bakalım bugün. Devam et. üç, iki, son kez yaptım. Bıraktım. Şimdi geldim. Dirseklerini güzelce çevir bakalım öne doğru. Evet. Şimdi tam tersi yaptık bunu. Harikasın. Devam et. Çevir, iyice aç bakalım omuzlarını. Güzel. Şimdi ne yapıyorum? Diz çekiyorum. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptım. Dinlendim. Şimdi ne yapıyorum? Sırtımı döndüm size. Dirseklerim tam omuzlarımın yanında, indirdim. Yukarıya dümdüz uzattım. Bir, indirdim. Kaldırdım. İki, indirdim. Kaldırdım. Üç. Evet, devam et bakalım. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptın. Dinlen bakalım. Şimdi güzelce ne yapmıştık? Geçen de yapmıştık. Sağ ayağını çektin geride, diğer elini uzattın. Sol çek, uzat. Hadi bakalım. iki, üç, dört, aman düşme. beş, altı, uzat kolunu. yedi, aferin. sekiz, dokuz, on yaptın. Güzel, açtın ayaklarını şimdi. Parmak uçları karşıya bakıyor. Sola indin. bir. Sağa indin. iki. Sol. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son bir tane yapmanı istiyorum. on. Yaptın. Uzan bakalım şimdi öne. Esnet bakalım. Koy avuç içlerini yere güzelce. Evet, aferin. Esne, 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 esne. Hop. Bıraktım. Şimdi son hareketimdeyim. Sağ uzattım, sola uzattım. Sağ, sol. Dün de yapmıştık bunu. Hazırsan yirmi tane istiyorum. üç, iki, bir. Başla bakalım. bir, iki, hep karşıya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hafif e, kalçayı, e, diz eklemlerini de ısıtmak için e, squat yaptırmak istiyorum. Her zamanki gibi ne yapıyorum? Yandır, e, ben size yandırıyorum. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum her zaman. Evet. Otururken kalçamı dışarı doğru itip kalkıyorum. Evet. on tane squat yapıyoruz birlikte. Hazırsan üç, iki, bir başla bakalım. bir, iki, acele etme. üç, aferin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son bir tane yap bakalım. on yaptın, bıraktın. Harikasın. Şimdi hazırsan bir yudum suyunu al. Antrenmana geçiyoruz. Şimdi ilk hareketimiz, ayaklarımızı omuz genişliğinden biraz fazla açtık. Sumo squat yapacağım. Parmak uçlarım yanlara paralelken bakıyor. Dizlerimi parmak uçlarımın hizasında yönettim. İlerlere, İleriye aldım, konuşamadım. Şimdi ellerim önde, indin aşağıya, iç bacak çalıştırıyorum. on iki tane parmak ucuna yavaş yavaş kalkmanı istiyorum. on iki tane yapıyoruz. Hazırlan. İç bacağın gergin hisset. Başla bakalım. bir, iki, karın içeride sıkı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki yaptın. Kalktın, uzandın, esnet. Şimdi diğer iki turu da yapıyorsun ve bir sonraki harekette buluşuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi artık mat üzerinde çalışacağız bugün. Sağ dirseğimi, e, sağ elimi yere bastırdım. Avuç içine. Sol ayağımı düz bir şekilde uzattım. Buradan hiza al, geriye bük. Diz, omuz, diz, kalçam aynı düzlemde olacak. Eğer el bileklerinde bir sorun varsa e, dirseğinin üzerinde de yapabilirsin. Hatta gelin dirseğimizin üstünde yapalım. Dizini yere bastırdın, dirseğini bastırdın. Sağ elini yukarıya koydun. Poponu kaldırdın. Şimdi ne yapıyorum? İndirdim, kaldırdım. Çok pardon. Neydi? Heh, bu. Okey. Bekle. Şimdi artık e, biraz yerde çalışalım. E, iki gündür hep ayaktayız. Dirseğini yere yerleştirdin. Dirseğin, kalçan ve dizin aynı hizada olacak. Dizini geriye doğru büktün. Ayağını yere koydun. Dizini de koydun aynı şekilde. Al, kalçanı yerden kaldırdın. Diğer elin ensende. Şimdi beni iyi izle. Aşağıya popomu indirirken dizimi de kendime çekiyorum. Okey. Çektim kendime. Popomu hafif aşağı indirdim. Çek, indir. Anlaştık mı? Yanları çalışıyoruz. Hazırsan on tane sol, on tane sağ yapıp üç tur bunu tamamlayacağız. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son bir yapıyorsun. Bıraktım. Diğer taraftayım. Hareketi yaparken dirseğinin tam omzunun altında olduğundan emin olmanı istiyorum. Hadi bakalım on tane bu tarafa yapıyoruz. Başla. bir. Arada kaçıyor. iki. Evet. Büktüm, özür dilerim. üç. İstersen düz de yapabilirsin. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz ve on yaptın. Yavaşça bıraktın. Şimdi bir bu tarafa bir bu tarafa yaptın. İki tur daha yapıyorsun bunun üstüne. Toplam üç sol üç sağ yapmış oluyorsun ve bir diğer harekette görüşüyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi bir sonraki hareketteyiz. Yattım sırt üstü. Evet. Sol ayağımı da göstereceğim. Sol ayağımı büktüm. Sağ ayağımı düz uzattım. Point'te. Ellerim geride. Yukarıya kalkarken çapraza uzanıyorum ve dizimi, ayağımı kendime doğru çekiyorum. Ayakların e, tam açılamayabilir eklemin. Tam açılamıyorsa ve zorlanıyorsan, acı çekiyorsan bükerek de yapabilirsin. Ama ben düz devam edeceğim. Hazırsan hareketine başlıyoruz. on beş sağ, on beş sol yapıyoruz ve sonra iki seti tamam, iki, üç sete tamamlıyoruz. Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, yere koymuyorum ayağımı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş kaldı. bir, iki, üç, dört ve son yaptım. Dinleniyorum. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Hazırsan. Saçımı da o kadar güzel toplamışım ki müthiş rahat. üç, iki, bir, başla bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yanıyor değil mi karın, hissettim. sekiz, aferin sana. dokuz, on, haydi bakalım son beş. Ver nefes. dört, üç, iki, son. Hop, bıraktım. Çek dizlerini karnına. Evet. Hadi bakalım, oturdum. Şimdi iki seti de daha yapıyorsun. Üçe tamamlıyorsun ve bir sonraki harekette seni bekliyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin. E, hep karın çalıştık. Hep değil, üç set karın çalıştık. Bir öncekinde de yanlar, bacak da aktifti. Şimdiki, şimdiki hareketimiz, şimdikinde diyecektim. Hiç kesmiyorum buraları asla. Şimdiki hareketimiz hepimizin bildiği, e, en çok yapmaktan zevk aldığı hareketlerden bir tanesini yapacağız. E, ellerimin tam omzunun altında olması benim için çok önemli. Dizlerin ve ellerin aynı hizada olmalı. Ve çünkü dengeni kaybetmemelisin. Şimdi dengede kaldığın pozisyona getirdin kendini. Evet. Sağ ayağını uzattın yukarıya. Parmak ucun pointle yukarıyı gösteriyor. Önce içeriye çektin. Yukarıya attın. Bir oldu. Yana açtın. Şimdi tamamladın. Yukarıya, yana. Anlaştık mı? İki hareketi birleştiriyoruz. Daha etkili olmuş oluyor. Ben bu tarz e, genelde öğrencilerimi çalıştırırken de iki hareketi birleştirmeyi çok seviyorum. Hadi bakalım, gel birlikte yapalım.
on tane sağ, on tane sol yapıp üç tura tamamlıyoruz. üç, iki, bir başla bakalım. bir, aç, yukarı, yana, iki, yukarı, üç, karnını içeriye çek, kalçan sıkı, dört, evet, beş, her açtığımı bir sayıyorum, altı, bravo, yedi, yukarı, sekiz, yukarı, dokuz, aferin, on yaptın, oturdun, esnedin, çocuk pozundasın. Birkaç saniye burada kalabilirsin. Geldin şimdi bu taraftasın. Geldim, döndüm ben de bu tarafa. Evet, hadi birlikte yapalım bakalım. Yerleştirdim. Evet, yukarıya, yana, bir, iki, aferin sana, sık kalçanı, üç, dört, beş, altı, yedi, devam, sekiz, sıkmayı unutma kalçanı bacağı, dokuz, evet, bir tane yaptım. Umarım bir tane eksik yapmamışımdır sayarken. Evet, güzelce esne bakalım, bastır kendini. Şimdi bu hareketleri iki tur daha yapıp bir sonraki harekete geçiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi nabzımızı hızlandırma zamanı. Ellerini koydun e, omuzlarının altına. İstersen dediğim gibi el bileklerinde sorun yaşıyorsan dirseklerini de yere yerleştirebilirsin. Koydun el bileklerini, uzattın ayaklarını geriye. Evet, ne yapıyorum? Dizimi karnıma doğru çekiyorum. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Kalçan ne yukarıda ne aşağıda. Tam e, omurunu takip ediyor. Karnını içeri çektin, kalçanın olması gerektiği yerde ve başla bakalım. on beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım, koydum dizlerimi. Oturdum. Esniyorum. Şimdi iki tur tabii ki bunu yapıp üçe tamamlıyoruz ve bir sonraki harekette görüşürüz. Hadi bakalım. Evet, şimdi geldin. Yan yattın, elini koydun ensene. Kafanı rahatlaştırdın. İki ayağını uzattın. Üstteki bacağını çektin öne. Elini rahat olduğun bir yere koy. Alttaki ayağını yukarıya on beş tekrar itiyoruz. Anlaştık mı? İç bacak çalışıyoruz. E, matın ince ise e, belin rahatsız olabilir. Yanında bir kalın böyle bir havlu tut. Havluyu oraya yerleştir ki belin acımasın. Harekette zorlanma. Hadi bakalım. Başlıyoruz. on beş tekrar. üç, iki, bir. Başla bakalım. bir, iki, Üç, dört, beş, hiç yere bırakmıyorum. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş yaptın, bıraktın. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bugün kamerada e, boyum, boyumu yerleştiremiyorum kameraya. Odaklayamadım. Sanki iki metre boyum var sanırsınız. Halbuki gayet bir yetmişe yakın bir insanım. Ama çok zorlandım. Hadi bakalım. Diğer ayaktayız. Başla. bir, iki, Selin daldı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş yaptım, bıraktım. Dinlenebilirsin şimdi. Bu hareketleri de iki tura tamamlıyorsun. Bir sonraki harekete geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi geldim, sırt üstü yattım. Ayaklarımı tam kalçamın yanına, önüne yerleştirdim. Ellerimi yere bastıracağım. Omuzlarım her zaman yerde. Saçını benim gibi ensende sakın toplama. E, çünkü seni çok rahatsız edecek. Şimdi ne yapıyorum? Popomu yukarı sıkıştıracağım, iteceğim. Omurumu tek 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 yerine oturtacağım. Hazırsak hadi başlayalım. on beş tekrar bunu yapıyoruz. bir. Evet. iki. Devam et. üç. Evet. Sık kalçayı. dört. Karnını ve kalçanı sıkmayı unutma. beş. Kontrol sende. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Evet. Son beş. bir. iki. üç. dört. Son bir tane daha yap. beş. Kaldır yukarıya. Ellerini aşağıda birleştir. Uzat bakalım. İyice it poponu yukarıya ve yavaşça yerleştir. Dinlendin. Şimdi iki tur daha yapıyorsun. Üçe tamamlıyorsun ve bir sonraki harekette görüşüyoruz. Son harekete geldik. E, alt karın çalıştıralım biraz. Yattım sırt üstü. Elleri kalçamın altına yerleştirdim. Omuzlarım yerde. İstersem kafamı yukarıda da kullanabilirim. İstersem yerde de kullanabilirim. Ben yukarıda kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bel boşluğumu daha rahat kontrol ediyorum. Kapatıyorum. Ne yaptım? Parmak ucumu tekrar pointle yukarıya uzattım. İndirdim. Kaldırdım. Anlaştık. on tekrar bunu yapıyoruz. Hadi bakalım. Hazırlandın. Uzattın ayaklarını. Başla. bir, iki, üç, sık karnı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yap. Uzat, bekle bakalım burada. bir, iki, üç, dört, beş yap. Çek dizleri karna. Dinlen bakalım. İki tur daha yapıyorsun. Sonra soğumaya geçiyoruz. Ee, önce şundan bahsedeceğim. Bu hareketi yaparken e, bel boşluğunun kapanmasına çok dikkat et. Ben senin alt karnının çalışmasını istiyorum. Belinin ağrımasını istemiyorum bu hareketi yaparken. Elini güzel yerleştir. Sırtını yere güzelce yerleştir, omurunu. Daha sonrasında hareketi yapmaya devam et. E, belin, kasın çok esnek olmayabilir. Benim kadar aşağıya indiremeyebilirsin. Vücudun sana ne kadarına izin veriyorsa o kadarına indirmeni istiyorum. Çünkü kesinlikle e, bir sakatlık olmasını hiç hiçbirimiz istemiyoruz, iste, e, istemeyiz de zaten. E, bunlara çok dikkat edeceğiz. Şimdi siz hareketleri tamamlayın. E, ben de esnemeye geçiyorum. Beni tam burada durdur. Üçe tamamla, sonra esneyelim. Hadi bakalım. Şimdi sola doğru güzelce uzandım. Evet, esnettim, kendimi esnettim. Şimdi sağ tarafa doğru uzandım. Esnettim. Bravo. Bıraktım. Şimdi geldim, yüzüstü döndüm. Topuklarımın üstüne oturdum. Uzattım ellerimi ileriye. Çocuk pozundayım. İyice uzandım. Omuzlarımdan biri bastırıyormuş gibi kendimi bastırdım aşağıya. Evet. Şimdi buradan yukarıya uzandım. Evet, gel bakalım kobra pozuna. Eller tam omzun altında. Yukarıya doğru uzattım kendimi. Aferin. Şimdi buradan geldim tekrar buraya. Evet. Oturdum. Bu sefer parmak uçlarımı yere taktım. Ve buradan kendimi yukarıya kaldırdım. Üçgen oldum. Ayak topuklarımı yere bas değdirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda hafif açtım. Ee, arka kalflerinin e, bacak kasının esnediğini hissedeceksin. Evet, orada kal biraz. Güzel. Yavaş yavaş toparlanmanı istiyorum ayağını açarak. Uzan aşağıya doğru güzelce. Şimdi sağ bileğine uzandım. Bravo. Şimdi sol bileğine uzandım. Evet. Bıraktım. Kameranın boyunu ayarlayamadığım için muhtemelen e, yarım çıkmadı mı? Ya umarım çıkmıştır. E, hepinizi seviyorum. Şöyle dur, oturayım. Şöyle yapayım. Böyle de ayaklarımızı esnetelim hem. Hepinizi seviyorum. Umarım e, hareketleri doğru yapıyorsundur. Doğru yaptığını anlayabilmek için ayna karşısına geçebilirsin. Çünkü insan aynada hareketin yaptığı formu daha rahat görüyor. Evet, uzat parmak uçlarını, çek kendine. Evet, aç bakalım ayaklarını, uzan öne. Ee, umarım çok keyif alıyorsundur. Çünkü ben çok keyif alıyorum.
Ee, yarın dördüncü, e, yarın evet. Yarın dördüncü gün antrenmanında bakalım bizi neler bekliyor. Ee, hepinizi öpüyorum. Sağlıkla kalın.